Merhabalar arkadaşlar, Eis Yayınları'ndan on birinci Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyorum. seksen üçüncü testteyiz. Eşitsizlikler konusundayız yine arkadaşlar. Bu sefer çarpım biçimindeki eşitsizliklerle ilgili sorular çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. X artı iki çarpı x eksi üç çarpı x artı beş küçüktür sıfır eşitsizliğini sağlayan x'in alabileceği kaç farklı doğal sayı değeri vardır? Buradaki tek fark aslında öncekilerde ikinci dereceden de eşitsizliklerimiz. Burada derece daha da büyüyor. Ee, bu kısmıyla farklı, gerisi aynı aslında. Her bir çarpanın kökünü buluyoruz arkadaşlar. X artı ikiyi sıfır yapan x değeri eksi iki, x eksi üçü sıfır yapan x değeri üç, x artı beşi ise eksi beştir. Bu kökleri sayı doğrusunda dizer gibi küçükten büyüğe diziyoruz. Yani yine işaret tablosu oluşturuyoruz. Eşitlik olmadığı için kökleri dahil etmeyeceğiz. İçleri boş. En sağdan şimdi neyle başlayacağız? Başlayacağız? Her bir çarpanın işaretini ayrı ayrı belirliyoruz. X artı ikinin işareti x ve ikiyi kıyasladığımızda x daha büyük dereceli terimdir. Yani en büyük dereceli terime bakacağız. İşareti artı, x eksi üçte yine x'in işareti artı, x artı beşte yine x'in işareti artı, üç tane artının çarpımında artı olacaktır. Yani artıyla başlıyoruz. Her kök geçişinde işaret değiştiriyoruz arkadaşlar. Ve küçüktür sıfır dediği için eksili bölgeleri tarıyoruz. Yani çözüm kümesi ne oluyor? Eksi sonsuz, eksi beş aralığı, birleşim, eksi iki, üç aralığı oluyor. Kaç farklı doğal sayı değeri vardır diyor. Bu kısımda zaten doğal sayı yok. Eksi iki, üç aralığındaki doğal sayılar ise sıfır, bir ve ikidir. Yani üç tanedir cevap Bursa. İkinci sorudayız. A sekizden küçük olmak üzere x kare eksi a artı sekiz x artı sekiz a çarpı x eksi sekiz büyüktür sıfır eşitsizliğini sağlayan x'in alabileceği birbirinden farklı asal rakamların toplamı on iki olduğuna göre a'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor arkadaşlar. Şimdi her bir çarpanın köklerini bulacağız dedik. Burada x eksi sekizin zaten çarpanı sekiz. Kökümüz sekiz arkadaşlar. Şurayı da ayrı bir yere alalım. X kare eksi a artı sekiz x artı sekiz a'yı çarpanlarına ayıralım. Her bir çarpanın kökünü buluyoruz. Eşittir sıfır yapıp sekiz a'yı ben eksi sekiz eksi a şeklinde çarpanlarına ayırdığımda toplamları x'in katsayısını verir bakın. Eksiyi dağıttığınız zaman eksi a eksi sekiz x yapar. O halde çarpanlarımız x eksi sekize x eksi a'dır.
Bu çarpanların köklerin biri sekiz, diğeri A olur. Bu arada sekiz burada da vardı, burada da var. iki tane oldu. Dolayısıyla sekiz çift kat kök. Yani sekiz var, bir de A var. Şimdi A sekizden küçük olduğuna göre A'yı sola, sekiz de sağa çizeceğiz. sekiz çift kat kök arkadaşlar, iki çember çizeceğiz. A'da tek çember çizeceğiz. En sağdan neyle başlayacağız? X karenin işareti pozitif, x'in işareti pozitif. En büyük dereceli terimlere bakıyorum sadece. Artı artıdan artıyla başlıyoruz. Çift kat kökü geçerken işaret değiştirmeyiz. A'yı geçerken işaret değiştireceğiz. Büyüktür sıfır dediği için artılı bölgeleri tarıyorum. sekizi dahil etmeyeceğim ama içi boş. Şimdi A sekiz aralığı ve sekizden büyük sayılar var. Burada on iki sadece, yani sağlayan çok sayı var. Ama sadece asal rakamların toplamından bahsetmiş. sekizden büyük asal rakam yok. sekizden büyük zaten rakam olarak sadece dokuz var. O da asal değil. O halde sekizden küçük sayılardan başlayalım. Ne var? yedi var. yediden önce beş var. beşten önce ne var arkadaşlar? üç var. Ama üçü yazarsam zaten yedi ile beşin toplamı on iki etti. O halde üç dahil olmayacak. O halde ben A'yı üç alabilirim. Yani üç sekiz aralığı aldığımda bu aralıkta hangi sayılar var? dört, beş, altı, yedi var. Bunların içinde asal olanlar beş ve yedi. Dolayısıyla toplamları on iki olur. Yani A'nın alabileceği değerlerden biri üç. Başka ne olabilir? dört olabilir. A dört olursa dört sekiz aralığında da arkadaşlar şöyle aralık gibi düşünün. beş asalı, altı rakamı ve yedi rakamı, yedi asalı var. Yani yine iki tane asal rakam var. Yine on iki oluyor. Yani A üç veya dört olabilir. Alabileceği değerler kaç tane? iki tane. Üçüncü sorudayız. dört x artı iki çarpı x kare eksi x eksi iki büyük eşittir sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Her bir çarpanın kökünü bulacağız. dört x artı ikinin kökü eksi bir bölü ikidir. dört x artı ikiyi sıfıra eşitlersek. dört x eksi iki, x eşittir eksi iki bölü dörtten eksi bir bölü iki. Diğer çarpanı sıfıra eşitliyorum köklerini bulmak için. Eksi ikiyi eksi ikiye bir şeklinde çarpanlarına ayırdığımda toplamları eksi bir veriyor. O halde köklerimiz ikiye eksi bir. Her bir kök birbirinden farklı. Hepsini ayrı ayrı ifade edeceğiz. En küçüğü eksi bir, sonra eksi bir bölü iki, sonra en büyüğü iki. Küçükten büyüğe dizdik. Köklerimiz dahil arkadaşlar. Çünkü eşittir sıfır. En sağdan ne ile başlayacağım? X karenin buradaki en büyük dereceli terim x kare işareti pozitif. Burada en büyük dereceli terim dört x işareti pozitif. Artı çarpı artıdan artıyla başlıyorum. Her kök geçişinde işaret değiştiriyorum ve büyüktür sıfır dediği için artılı bölgeleri alıyorum. O halde çözüm kümemiz eksi bir, eksi bir bölü iki aralığı köşeli ve iki sonsuz aralığı yine iki köşeli olacak, yani Edirne olacak.
dörtteyiz. X eksi ikinin karesi çarpı x eksi üç küçüktür sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Her bir çarpanın kökünü buluyorum. X eksi ikinin kökü iki ve bundan iki tane olduğu için iki çift kat kök. X eksi üçün kökü ise sıfır eşitlediğimde üç. ikiyi ve üçü yazdık. Küçükten büyüğe dizdik. Eşitlik olmadığı için kökler dahil değil. iki çift kat kök, iki çember çiziyorum. Ve en sağdan artıyla başlıyorum. İşaretim pozitif. Zaten çift kat köklerde işaret hep pozitif olur. X'in işareti pozitif. Artıyla başlıyorum. üçü geçerken işaret değiştiriyorum ama ikiyi geçerken değiştirmiyorum. Küçüktür sıfır çözdüğüm için eksili bölgeleri tarıyorum. Arkadaşlar eksili bölgeleri tarıyorum. Ne oluyor? Eksi sonsuz üç aralığı geliyor fakat ikiyi almayacağız. Eksi sonsuz üç aralığı fark iki olacak. Yani cevabımız Edirne. beşteyiz. X artı üçün karesi çarpı x kare eksi dört x küçük eşittir sıfır eşitsizliğini sağlayan x'in alabileceği farklı tam sayı değerleri toplamı. X artı üçün karesinde kökümüz zaten eksi üç ve kuvvet çift olduğu için eksi üç çift kat köktür arkadaşlar. X kare eksi dört eksi sıfır eşitledim. X parantezini alırsam x eksi dört geliyor. Köklerimiz sıfıra dört. Her bir kök birbirinden farklı. Küçükten büyüğe diziyorum. Eksi üç, sıfır, dört. Kökler dahil edilecek. Eksi üç çift kat kök içi dolu. Yine sıfırın ve dördün de içi dolu. İşaretimiz artı çünkü burada zaten artı gelir her türlü. X kare eksi dört x en büyük derece terim x kare. İşareti artı, artı çarpı artıdan artıyla başlıyorum. Kök geçişinde işaret değiştirdim. Yine değiştirdim ama eksi üçe geçerken değiştirmiyorum. Çift kat kök olduğu için. Küçük eşittir sıfır dediği için eksili bölgeleri alacağım. O halde çözüm kümemiz sıfır dört aralığı, kapalı aralık tabi. Bir de ekstradan eksi üçe ekleyeceğiz arkadaşlar buna. X'in alabileceği farklı tam sayı değerleri toplamı diyor. Şimdi x'in alabileceği değerler bir kere eksi üç var. Diğer tarafta sıfır var, yazmama gerek yok. Toplamanın etkisiz elemanı bir, iki, üç ve dördü yazıyorum. Artı üç eksi üç birbirini götürsün. Kalanları topladık. Cevabımız yedi yani Ceyhan. altıdayız. X eksi üç çarpı x kare eksi dokuz küçüktür sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? X eksi üçün kökü zaten üç. X kare eksi dokuzun ise kökleri arkadaşlar x kare eksi dokuzu sıfır eşitledik. X kare eşittir dokuz, x eşittir artı eksi üç.
üç zaten burada da vardı. Bir tane daha geldi. O halde üç çift kat kök. Çünkü üçten çift sayıda var. Diğer kökümüz ise eksi üç. Küçükten büyüğe diziyorum. İşaret tablosunu oluşturuyorum. üç çift kat köktü. iki tane çember. Eşitlik olmadığı için yine içini doldurmuyorum. İşaret olarak en sağdan artıyla başlıyorum. Çünkü iki çarpanın da işareti artı. Artı ile devam ediyorum. Ama eksi üçü geçerken işaret değiştiriyorum. Küçüktür sıfır dediği için eksili bölgeyi tarayacağız. O halde çözüm kümemiz eksi sonsuz eksi üç aralığı olacak. Yani cevap Adana. yedideyiz. dört eksi x kare çarpı x artı üç çarpı iki eksi x büyüktür sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Her bir çarpanın köklerini bulursam dört eksi x'in kökü dört ve kuvvet iki olduğu için çift sayıda olduğu için çift kat kök. X artı üçünki eksi üç, iki eksi x'inki ise iki. Şimdi köklerimizi küçükten büyüğe dizelim. Eksi üç, iki ve dört dedik. dört çift kat kök iki çember. Eksi üç ve ikiden tek sayıda var. Tek kat kök bunlar. Şimdi sağdan ne ile başlayacağız? Her ne kadar dört eksi x'te x'in katsayısı negatif olsa bile kuvvet çift olduğu için buradan işaret artı gelir arkadaşlar. X artı üçteki x'in işareti artı, iki eksi x'teki x'in işareti eksi. Burada ne yapacağız? Eksiyle başlayacağız. Çift kat kök geçerken işaret değiştirmiyorum. Yine eksi ama ikiyi geçerken değiştireceğim. üçü geçerken yani eksi üçü geçerken yine değiştireceğim. Büyüktür sıfır dediği için artılı bölgeleri tarıyorum. O halde çözüm kümem eksi üç artı iki açık aralığı, yani cevap Edirne arkadaşlar. sekizdeyiz. X küp artı dört x kare küçüktür x artı dört. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Hepsini sol tarafa alalım. X küp artı dört x kare eksi, şöyle yapalım, eksi parantezinde komple alalım. Çünkü şuradan bir ortak çarpan bulacağız. İkisini x kare parantezine alırsak x artı dört gelir. Bakın x artı dörtler ortak. Ben bu ifadeyi x artı dört parantezinde çarpanlarına ayırabilirim. Birinciden x kare gelir. İkinciden eksi bir gelir. Hani bunu biz ne yapıyoruz? Komple paranteze alıyoruz. İkinciden hiçbir şey geriye kalmıyor. Gizli katsayısı olan biri yazıyoruz. Her bir çarpanın köklerini bulursak x artı dördün kökü sıfır yapan değeri eksi dört. X kare eksi birin ise iki tanedir arkadaşlar. Eksi bir ve artı birdir sıfır eşitlediğimiz zaman. Küçükten büyüğe diziyorum.
Kökler dahil değil, eşitlik yok. İçi boş çemberler çizdik. X artı dörtte x'in katsayısı pozitif, x kare eksi birde de x karenin işareti pozitif. O halde ne olacak arkadaşlar? Artıyla başlayacağız. Her kök geçişinde işaret değiştiriyoruz ve küçüktür sıfır dediği için eksili bölgeleri tarıyoruz. O halde çözüm kümemiz eksi sonsuz eksi dört birleşim eksi bir artı bir aralığı, yani cevap Ceyhan. dokuzdayız. üç x eksi iki çarpı dört eksi dokuz x kare büyük eşittir sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? üç x eksi ikiyi sıfır eşitledim. X ne geldi? iki bölü üç. dört eksi dokuz x kareyi sıfır eşitlediğimde dört eşittir dokuz x kare, x kare eşittir dört bölü dokuz. Her tarafı karekökü alırsam x artı eksi iki bölü üç olur. iki bölü üçten zaten bulmuştuk. iki tane oldu. O halde iki bölü üç ne oluyor? Çift katkök oluyor. Diğeri eksi iki bölü üçte önce onu yazıyorum. Küçükten büyüğe dizeceğim için. Artı iki bölü üç çift katkök ve eşitsizlikte eşittir sıfırda sağlandığı için içini dolduruyorum. Kökleri dahil edeceğim çünkü. En sağdan ne ile başlıyoruz? üç x eksi ikide x'in işareti pozitif. dört eksi dokuz x karede de x karenin işareti negatif. Yani artı çarpı eksiden eksiyle başlıyoruz. Kök geçişinde burada çift katkök olduğu için işaret değiştirmiyorum ama diğerini de değiştiriyorum. Büyük eşittir sıfır dediği için artılı bölgeyi alıyorum. O halde ne diyeceğim? Eksi sonsuz, eksi iki bölü üç aralığı, bir de bu kökü ekleyeceğiz arkadaşlar eleman olarak iki bölü üç. Yani cevabımız Ceyhan oluyor. Geldik onuncu soruya. X eksi ikinin karesi çarpı x artı üçün beşinci kuvveti küçük eşittir sıfır eşitsizliğini sağlayan x'in alabileceği farklı iki tam sayı değerinin toplamı en çok kaçtır? Her bir çarpanın köklerini bulalım. X eksi ikinin kökü iki ve kuvvet iki olduğu için iki çift kat kök. X artı üçün kökü eksi üç ve kuvvet tek olduğu için tek kat kök. Küçükten büyüğe yazıyorum. Eşitlik olduğu için kökleri dahil edeceğim. Ne demiştik? iki çift kat kök, iki tane daire çiziyoruz. Eksi üçü de yine içini dolduruyoruz. İşaret olarak işaretlerimiz hep artı, bakın. Artıyla başlıyorum. ikiyi geçerken değiştirmiyorum ama eksi üçü geçerken değiştiriyorum. Küçük eşittir sıfır dediği için eksili bölgeyi tarıyorum. O halde çözüm kümesi eksi sonsuz eksi üç köşeli parantez birleşim ne olacak? iki. Bunu da dahil edeceğiz. Farklı iki tam sayı değeri toplamı en çok kaçtır? Bir kere en büyüklerden alacağız. Biri iki. Sonraki en büyüğü, diğer aralığın en büyüğü ise eksi üç. Topladığımızda eksi bir, yani cevap Adana.
on birdeyiz. X küp artı altı küçük eşit altı x kare artı x. Eşitsizliğini sağlayan x'in alabileceği farklı pozitif tam sayı değerleri toplamı kaç? Hepsini sola alalım. Eksi altı x kare eksi x küçük eşittir sıfır. Birinci ve üçüncüyü x kare parantezine alırsak x eksi altı, e, geri kalan altı eksi x'i de eksi parantezine alırsak x eksi altı olur. Tekrar x eksi altı parantezine alırsak birinciden x kare, ikinciden eksi bir gelir. Her bir çarpanın köklerini bulursak buradan altı gelir. Buradan ise eksi bir ve artı bir gelir. Küçükten büyüğe diziyorum. En sağdan x kare de artı, x de artı, artı ile başlıyorum. Her kök geçişinde işaret değiştiriyorum. Bu arada köklerimiz de dahil. Çünkü eşitlik var. Küçüktür sıfırı çözdüğüm için eksili bölgeleri tarıyorum. X'in alabileceği farklı pozitif tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Burada zaten pozitif değer yok. Burada var. bir dahil altıya kadar olan sayıları toplayacağız. Bunu da pratik olarak ardışık tam sayılar ya da doğal sayılar olduğu için arkadaşlar ne oluyor? N çarpı n artı bir bölü iki. Son terim, son terim bir fazlası bölü iki. kırk iki bölü ikiden yirmi bir, yani cevabımız Adana.